Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün FNAF World'de kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Golden Freddy'yi görürsem bu sefer cebime koyacağım. Kaçarı yok anasını satayım. Videoya geçmeden önce bir like, yorum, aboneyi katarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik oyunumuza. Evet, şimdi start'a bastım. Bizim takım böyle zaten. Takımı hiç ellemeyeceğim. Hemen devam ediyorum oyuna. Bunu oğlum, oyuna savaşta başladım anasını satayım.
Dayı bu ne?
Çok vuruyoruz ya. Çok güçlüyüz oğlum şu an. O da vuruyor. Tamam, biraz da şunlarla vuralım. Cam bastım yanlışlıkla. Neyse. Aa, şeyin özelliğini denemedik. Neyse, sorun yok. 1200 XP geldi. Evet. Şimdi şöyle biraz gezelim. Burada yapılacak bir şey var mıydı? Aa, ben yukarıda mıydım? Neredeydim? Şurada mıydım herhalde? Aa, yeni challenge geldi. Bu ne lan? Balon çocuk mu? Balon çocuk bizde yok muydu oğlum zaten? Allah Allah, bizde balon çocuk vardı ya. Aa, yokmuş herhalde. Anasını satayım. Neyse. Sorun yok, gelsin. Şurada bir boss var da onun yanına nasıl gidiyorum acaba? Tamam, tek attı şey. Shadow Freddy. Aha, bir kişi daha bulduk.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ananı avradını. Kimi buldum? Yemin ediyorum bunu çok istiyordum. Golden Freddy ve bu. İkisini de ayıramıyorum. Tamam, aldık bunu. Özelliğine hemen bakmam lazım. Marionette. Özellikleri o kadar sarmadı beni ama seni şöyle yapacağım. Arka tarafa koyacağım. Güzel oldu bu ya. Şimdi şu aşağıda bir yer vardı. Oraya gidemiyor muyum? Burada ne satılıyordu ya? Ha, bomba satılıyordu. Bunu da alacağız sonra. Aha, yeni bir challenge. Kim geldi? Phantom Foxy geldi. Ve stun attı bize. Stun yediğim halde skill atabildim. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama neyse, aldık Phantom Foxy. Özelliklerine bakacağım, merak ediyorum. Foxy ha. Jumpscare, zehirli ısırık, bir de tek atma skill'i var ya bir tane. Şeylerini çıkarıyor. Vidaları sökme. Aynen, vidaları sökme var. Onu şimdi kullanmayacağım. Şu aşağıya bir iniyorum. Burada gizli bir yer vardı. Yeni challenge geldi. Bakalım kim geldi. Nightmare Foxy. Bunda da ısırık 2 vardır. Keşke bunların canı da yazsa ya. Isırık 2. Aa. Oha. Bir saniye, benim bunu koymam lazım. Bunu hatta başa alacağım. Kimin yerine alayım? Vallahi var ya. Nightmare Freddy'nin yerine Fox'u aldım. Unscrew 2 var. Bu kesin vidaları söker yok eder. Vallahi bunu kesin koymam lazım benim. Kaçarı yok.
Heh, tamam, buldum o boyut değiştirdiğimiz yeri. Buradan bir boyut daha atlıyorduk. Nasıl atlıyorduk? Ha, tamam. Nereye geldim acaba? Buradan yukarı çıkıyorum. Sağ üstte bir yer mi var? Evet. Heh, tamam. Buradan bir devam edelim. Nereye gideceğiz? Tamam, şuradan geçtim. Aynı yere mi geldim? Aynı yere gelmedim. Şuradan da yukarı çıkalım. Galiba bayağı bir farklı yere geldim. Bilmiyorum. Evet. Hay geldiğim yeri. Buraya nasıl geldim ben ya? Oğlum. Harbi güzel Foxy. Tamam. Tamam, aldık bunu. Aha, bir tane daha challenge. Ha, Endo 2 geldi. Bu ne lan? Tam kestik. Endo'da ne özellik olabilir ki? Bakalım bir Endo'muz neymiş? Hızlı şarkı. Endo birliği var. Bir de Neon duvar. Ne yapalım? Seni bence arkaya koyalım. Bir dur bakalım, sana bir bakalım. Merak ettim çünkü. Bakalım bir Endo'yu merak ettim ya. Endo Army diyelim. Ne oluyor? Oğlum Endo Army iyiymiş. Şuna bak. Ben bunu kullanırım oğlum, çok iyi. Endo Army bayağı iyiymiş. Ve bir challenge daha geldi. Aa, Endo 1 geldi bu sefer de. Tamam, aldık. Bunun da özelliğine bakmam lazım. Oğlum ne güzel şeyler bulduk. İki tane Endo Army aynı anda kullanılıyor mu? O zaman dur. Çok merak ettim <laughs> şimdi ne olacak. Şimdi Endo Army'nin birini koydum 3 kişi. Bir daha koydum yine 3 kişi daha geldi, 6 kişi. Ve bunlara bir sıra daha gelse, ekstra eklense 12 kişi bir koysam. Yemin ediyorum oyun orada biter zaten. Oyun der ki yani bu kadarına gerek yok. Sen fazla abarttın der. Oyun biter kendi kendine.
Abartma.
Buradan geçemiyorum. Mesela dur şunları deneyeceğim, merak ettim. Aa. Abi sen ciddi misin? Yuu. Takım değiştirdim. Abi çok iyi. Çok iyi, yemin ediyorum çok iyi.
İyi.
Canımız azaldıkça adam değiştiririz. Abi bu nasıl özellikmiş? Çok iyi ha. Bizim parti bozulmadı değil mi? Aynı. Aynen, parti aynı. Sadece bu hediye kutusu değiştirdi her şeyi. Var ya, çok iyiymiş. Şimdi buradan geçemiyorum. Geçebilmem için ne yapmam lazım bilmiyorum. UFO'yu da alacağım. 1500. Ona para biriktireceğim. Buralarda kilitler var. Bu kilitleri açmam lazım benim. Tamam. Şimdi burada. Buradan aşağıdan nereye gidiyor? Boyut değiştiriyoruz. Tamam. Yine aynı yere geldim. Şimdi şuradan yukarı çıkacağım. Buradan öbür boyuta geçeceğim. Etrafa iyice bakacağım. Yok, aynı yere geliyorum buradan. Burada bir boyut daha vardı. Neredeydi o? Nereden gidiliyordu o boyuta ya? Şurada glitch'li bir yer var. Tamam.
Buradan bayağı bir ileri gittik. Oğlum burada çok takıldım kaldım ya. Şuradan geçelim. Bir de burayı deneyelim bakalım. Abi ben nereye gidersem buraya geliyorum. Allah kahretsin. Hı, tamam. Aha. Buldum orayı. Ananı satayım. Nereye gideceğim? Oğlum bunlar kim? Red Bear. Efsane bir yere geldim valla. Bu niye ölmüyor ya? Öldürdüm. 420'ye 83 tamam. Galiba doğru gidiyoruz. Para kasabiliyoruz şu an. Hele şükür ya. Oyuna bak. Şu aşağıdan gidelim bir. Üsttekine sonra gidelim. Bence. Oy bu çok karışık. Aa başa geldim. Nasıl geldim lan? White. Beyaz tavşan ne oğlum? Niye vurmuyor da bunu öldürürüz. Tamam öldü. Aa gizli bir yer var. Tamam tamam. Aa nereye geldim? Abi buba buldum. Ha %30 şansı falan varmış yazıyor lan burada bunlar. Bize army lazım hemen. Sen ne yapıyorsan yap dur. Endo army. Bana endo army lazım. Seri seri bir tane daha koyabiliyorsam bir tane daha koyacağım. Aa kalkan basabiliyorum. Yok sadece bir tane üçlü koyuluyor.
Ya.
%50 şansı varmış bunun. Yuu. Endo army koymam lazım yoksa olmayacak bu. Tamam aldık aldık. Ne verecek? 1500 exp.
Yok eşeğin
Bizim askerler bile level atladı.
Abartma.
Aha yeni challenge geldi. Bu ne oğlum? Soru işareti var.
Kim lan bu?
Nightmare Fredbear değil. Nightmare değil bu. Golden Fredbear.
Ebelik.
Aa bu bizi öldürecek, yemin ediyorum çok vuruyor. Aa öldü tamam. Benim bunun özelliklerine bakmam lazım. Zehirli ısırık 2 var. Freddles var yine. Arda arda koşanlar. Koca ısırık var yani. Mega güçlü ısırık var. Bence bunu deneriz. Neyin yerine koyarız bunu? Bunu ya valla Phantom Freddy'nin yerine koyacağım. Phantom Freddy'de zaten Rainy Day'i kullanıyorum. Adamların savunmasını kırayım diye. Nightmare Bonnie'de Rainy Day 2 var, daha güçlü hali. Onu kullanırız olmalı. Tangle geldi. Tangle ne anasını satayım. Hepsini ısıracağım valla.
Megabyte. Zehirli ısırığı da var. Çok iyi. Ha, yeni challenge. Bu ne lan? Ağlayan çocuk değil mi bu? 350 ısırıyor ya. Şöyle sıcak peyniri de döktüm altına. Tamam, kestik bunu. 31 gold geldi. Ha aynen, Nightmare Fredbear'mış bu. Şimdi gördüm. Ama savaşırken soru işareti vardı üzerinde. Ağlayan çocuk, güç şarkısı, zırh şarkısı, gücümüzü arttırabiliyor, zırhımızı arttırabiliyor. Oğlum o zaman seni var ya, şu arkaya koyalım, bizi bufflasan. Mesela bir deneyelim. Oğlum kendimizi çok iyi bufflayabiliyoruz. Çok güçlendik, yemin ediyorum felaket takım yaptık. Şimdi şuradan geçiyor. Ve şuradan sağa gidiliyormuş. Bir şey buldum, bu süper. Öbür taraftaki dev domuz yalan söylüyor diyor. O diyor bir tane anahtarı koruyormuş arkadaşlar. Final boss'u var herhalde, onun anahtarını koruyormuş. Her koruyucu bir kapıyı koruyormuş. Bulup bastığımızda oyunun sistemi, güvenlik sistemi bir tık daha düşecek falan diyor. İşte o zaman diyor bu dünyayı yozlaştıran şeyin kalbine vurabilirsin diyor. İyi şanslar falan filan dedi. Gideceğiz şimdi. Oğlum bir durun anasını satayım. Al sana büyük ısırık. Al bir de normal ısırık 2. Tamam, yok ettik, yok ettik. Bir de zehirli ısırık, bir de normal ısırık. Yeni challenge geldi. Phantom Mangle. Bu ne oğlum, tek yedi bu. Bu demek ki o kadar güçlü değil. Yok ya, o kadar önemli skill'leri yok. Bence zayıf skill kiti var. Bunu almayalım. Devam edelim biz yolumuza. Sonra şuradan geçiyoruz. Hop tamam. Ulan bir dur anasını satayım. Oğlum felaket güçlenmişiz bak, şaka bir yana. Tamam. Aa, biz bununla mı dövüşeceğiz? Zehirli ısırığı vurdum. Bence bizim adamlara geçmemiz lazım. Bir zırh çakalım. Endo Army koydum. Tamam, şimdi devam edebiliriz derken biri öldü bizden. Bunu keseriz ya. Hadi oğlum, size güveniyorum. O kadar güçlendim dedim. Tamam, aldık ya, aldık. Güçlüyüz valla. Tamam.
Oğlum o kadar güçlü boss'a 600 X mi verdin? Anahtarım var artık. Şimdi bir saniye. Aa oğlum buraya gelmem gerekiyormuş zaten. Neyse şu UFO'yu ben bir alayım abi. Ben bu UFO'yu istiyorum. Reset. UFO'ların üçünü de koydum. Bir de bombayı koyuyorum. Tamam. Artık bence böyle daha iyi olduk. İşte bu.
İşte bu!
Bu yol diyor oyunun güvenlik sistemine götürüyor diyor. Eğer diyor bütün butonları bulursan diyor bu yol temiz, yani açılacak diyor. Diyor ki buralar diyor çok güçlü diyor. Kendini savunacak skill'lerin olduğuna emin ol dedi. Yani naneyi yiyebilirsin diyor açıkçası. Ben de diyorum ki bir şey unuttuk, bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Tabii ki balık tutmadık anasını satayım. Hemen incimizi bir alalım. Bak şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Sürem yetmeyebilir. 35 saniyem kaldı. Çok zor abi. Oldum. Şimdi bu anahtar nerenin bilmiyorum. Artık onu gidip arayacağız, bulacağız. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Buradan bir çeliğe geçebiliriz savunmamız artsın diye. Titanyum var bir de. Titanyum 9000, onu kasamam. Kasmam aylarımı yıllarımı alabilir. Ama oyuna devam edemiyorsam kasmak zorundayım. Arkadaşlar o zaman oyunu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.